Ama ben şunu biliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin %90'ı belki buna karşı, komisyonda yer almaya karşı. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinin de en az yarısı buna karşı.
Hı hı.
Ve Cumhuriyet Halk Partisi bu komisyona girmenin bir faydasını gördü mü? Hayır, hiçbir faydasını da görmedi. Peki Cumhuriyet Halk Partisi bu komisyona neden girdi? İşte demokratikleşme, Türkiye'nin demokratikleşmesi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu anda Silivri'deki
16 belediye var.
belediye başkanlarına sorun bakalım nasıl bir demokratikleşiyormuş Türkiye. Aydın'da yaşanan rezaleti görüyoruz, Aydın'da yaşanan rezaleti.
Ümit Bey, bir şey soracağım. Bir siyaset bilimci olarak buna cevap verin istiyorum.
Nasıl bir demokratik? Evet. Evet.
Mesela bir sol partinin
Evet.
barış denildiği zaman ya da evet barış diyelim peki, barış diyaloğu denildiği zaman buna hayır deme şansı var mıdır?
Bakın, eğer solcu olmayı ütopik olarak görmüyorsanız yoktur. Solcu olmayı realizm olarak görüyorsanız vardır. Gerçekçilik olarak görüyorsanız vardır. Barıştan ne kastedildiği önemlidir. Nasıl bir barış? Kiminle barış? Bir defa terörle barış olmaz. Terör savaştığınız birisiyle barış yaparsınız. Terörle savaşmıyorsunuz. Terör örgütüyle mücadele edersiniz. Savaş değildir bu. Hırsızla barışır mısınız? Malınızı çalanla.
Ama ETA ve İRA örnekleri var mesela dünyada.
Bakın, tabii. Var, daha da arttırabiliriz. Daha da arttırabiliriz. Ama bu bizi bağlamaz. Burada bir terör örgütüyle ancak savaşılır ve mücadele edilir. Üstelik oradaki örneklerde de İngiliz devletinin ortaya koyduğu şartlar kabul edilmiştir. İRA yenildiğini kabul etmiştir. Burada
Öcalan'ın metninde öyle bir şey yok. Daha çok bir zafer havası vardı değil mi?
varlığını sürdüren, bakın önümde metin diyor ki, bakın
Tamil en önemli örneklerden birisi Tamiller. Tamiller yenildiklerini kabul etmişlerdir. Öyle oldu.
benim isyanım ise masada sonuçlanıyor. Mahirlerin, İbrahimlerin, Mustafa Sümilerin, Cemil Çeto'ların, Şeyh Saidlerin, Seyit Rızaların isyanı masa ile sonuçlanmıyor. Hepsi dar ağaçında sonuçlandı. Benim isyanım ise masada sonuçlanıyor. Yetkililer hazırlıklı ve samimi en az bizim kadar. Şimdi onun için yani sol barış lafına karşı çıkamaz. Hayır. Milli bir sol Cumhuriyet Halk Fırkası karşı çıkar.
Bak, karşı çıkar. Çıkmalıdır da. Çünkü bu komisyonun işi getireceği yer, getirilmesini istendiği yer iki uluslu bir Türkiye. İki uluslu bir Türkiye'nin de uzun süre ayakta kalması mümkün değil. Sosyolojik olarak, politik olarak, jeopolitik olarak bir arada tutmamız mümkün olmaz böyle bir yapıya.
O komisyonda olmak her şey evet demek midir?
Eğer o komisyonda olmak her şeye evet demek değildir tabii. O komisyonda olup her şeye hayır da diyebilirsiniz.
Hı hı.
Ama hayır demeniz bir şeyi değiştirmeyecekse, sizin o komisyonda olmanız hayır diyerek bile süreci meşrulaştırmanız için istenmektedir zaten.